Mehmet Sabri az sayıdaki sivil İttihatçılardan. Telgrafhane müdürü aslında, asıl işi o. Vatanperver bir oluşum olduğu için Fenerbahçe ile tanışıyor. Sonra da aralıklarla başkanlık yapıyor. İşte sakıncalı olduğu için Malta'ya sürüldüğü bir dönem var. O dönem yapamıyor ama yani başkan olmasa bile bir şekilde bir, nasıl diyeyim, onursal bir başkan gibi, hep bir reisi yani Fenerbahçe'nin. Atatürk'ün de iyi arkadaşı Mustafa Kemal'in, yani karşıya geçtiği zaman, Kadıköy'e geçtiği zaman onda kalıyor. Cumhuriyet'ten sonra da Ziraat Bakanlığı yapıyor. Öncelikle bu bir Fenerbahçe tarihinde ve Cumhuriyet tarihinde önemli bir olayı anlatan bir film. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi üç arası. İşgal yılları yani. İstanbul'un İngilizler tarafından işgali ve oradaki bir e, zaferin rengi orada. Oradaki bir zaferi ana hattında o var. Harrington Kupası. O zamana giden, o kupaya, o maça giden koşullar. Kimin misafir olduğunu, kimin ev sahibi olduğunu gitme vakti gelince öğreneceğiz. Dönem işleri zordur. Her dönemin tavrı, tarzı, e, görsel olarak da havası değişiktir yani. Biraz zordur yani. Pahalı ve zordur. Film için özel alanlar ve özel yerler tasarlandı. Özel alanlara girildi ve özel yerler tasarlandı. O yüzden o tamam. Tavır olarak da şöyle, yani o, o zamanki insanları çok da tabii gözlemleyemeyeceğim için mektuplarını e, insanların okuduğum için, o dönemki insanların okuduğum için, başka karakterlerin de bir sürü mektubunu okuduğum için insanların dilleri çok nazik. Birbirlerine gayet nazik davranıyorlar yani. Ben de yani sorumlu bir tipi canlandırıyorum. Başkan adam bir defa, abileri, bir şeyleri, babaları. Vatanperverlik zor bir meslektir. İşgal altındaki bir İstanbul'da vatanseverlerin kahramanlaşan, bayraklaşan insanların çabasını anlatır film ve insanca anlatır yani. Bu Fenerbahçe meselesi değil, bu memleket meselesi. Yani bu ikisinin bir arada olduğu ender işlerden biri bu. O yüzden de olmak istedim tabii ki. Ayrıca benim de bir altı senelik bir kulüp başkanlığı dönemim var amatörde. O yani enteresan oldu.